Kemal Kılıçdaroğlu'nun böyle gideceği belliydi. Bir hırs vardı Kemal Kılıçdaroğlu'nda. Bir tatminsizlik vardı, bir güvensizlik vardı. Kimseye güvenmiyordu. Çok yalan konuşuyordu Kemal Kılıçdaroğlu. Her konuda böyle gerçekmiş gibi yalanlar söylüyordu. Yapmış olduğu görüşmelerin perde arkasını asla anlatmıyordu. Hamburgerci'de 8 saat Amerika Birleşik Devletleri'nde, yani Pensilvanya yolunda özellikle 8 saat ne konuştu belli değil. HDP ile kapalı kapılar arkasında hangi sözleri vermişti seçimlerde belli değil. İçişleri Bakanlığı'nı, Milli Eğitim Bakanlığı'nı, Milli İstihbarat Teşkilatı'nı Zafer Partisi'ne verdiği iddia edilmişti. Daha birçok konular vardı. Yani baktığımız zaman Kemal Kılıçdaroğlu serüveni son buldu. Kaset de geldi ama delegelerin şiddetli ve sert oylarıyla gitti. Sonuna kadar direndi, çarpıştı ama elinde mızrak vardı Don Quixote gibi ve ondan sonra da Sancho Pancho yanındaydı. Yine bir şey olmadı ve Kemal Kılıçdaroğlu kaybetti.